İslam'ın yayılmasını engellemek için her şeyi yapmaya kararlıydı. Çölde hızla ilerleyip peygamber ve arkadaşını yakalamak ve öldürmek istiyorlardı. Onlar Medine'ye ulaşmadan önce. İzler onları hedeflerine daha yakınlaştırdı. Hazreti Muhammed ve kadim dostu kafirlerin yaklaştığını hissettiklerinde tenha bir mağaraya sığınmaya karar verdiler. İkili 3 gün boyunca orada kaldılar. Durum korkutucu olsa da sabırla kendilerini Allah'a adadılar. Her an ortaya çıkabilecek düşman riskiyle ıssız bir mağarada kalmaktaydılar. Ancak üçüncü günün sabahında mucizevi bir şey oldu. Gece boyunca bir örümcek mağara girişine yıllardır oradaymış gibi yoğun ve kusursuz bir ağ örmüştü. Ve tam mağaranın önünde bir güvercin yumurtalarının üstünde cesurca kuluçkaya yatmıştı. Müşrikler ufukta belirdi ve peygamberin mağarada gizlenip gizlenmediğini kontrol etmek için yaklaştılar. Güvercin yuvasını görünce mağarada kimsenin olamayacağını düşündüler. Ancak peygamberin yine de bir türlü içeri girmiş olabileceği fikri onları rahat bırakmıyordu. Daha yaklaştık.